Evet avcı dostlar. Bugün yine domuz avına geldik. Kazımiye bölgesindeyiz. Mehmet'le İlhan arkadaş köpekleri aldılar. Bir sürü giriyormuş. Dünden izlerine bakıldı. O sürünün olduğu yere köpekleri salacaklar. Diğer bütün geçitler bağlı. Nasipse biz de Tekirpınar'ındayız. Biz de orayı bağladık. Bugün yine güzel çekimler alacağız. Allah nasip ederse. İyi seyirler diliyoruz. Bugün Eren kardeşim vuracak domuzlara hep. <laughs> Nasip tabi.
Nasip.
YouTube'da abone olmayı unutmayın. Abone olursanız bu videolar daha da güzelleşecek. Nasipse niyetim il dışına da domuz avı çekimlerine gitmek. Bundan sonra da diyorum takipte kalın. Herkese güzel avlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domuzu vurduk. Halen şu an yuvarlanıyor. Dereye aşağı gidiyor. Evet, halen yaralı. Şu an kendini yüre. Çukurlara atmaya çalışıyor. Ne izindeyim. Evet. Halen gidiyor. <coughs> Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Ya. Da. Da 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 da. Da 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 da. Evet arkadaşlar.
Hadi Oscar! Burada oğlum. Hadi gel burada işte. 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 İşte gel. Gel. <coughs> Gel oğlum. Ah. Hadi işte. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Ah. Hadi Barut. Dedim dönecek herhalde. Evet arkadaşlar. Yine güzel bir çekim aldık. Biraz uzak denk geldi ama olsun. Nasipmiş bugün bize çekim yapmak. Bir domuz da yine şimdi Şorlak'ta vurdu Duman Hüseyin. Bu ikinci domuz. Daha devam edeceğiz.
Hadi Murat. Hadi. Hadi. Hadi kızım.
10 numara. Çarşamba günü kısa bir koşu. Tamam Mehmet.
Tamam Mustafa, artık seni korkutamayacak. Gel gel. Evet arkadaşlar. Bir haber geldi. Çiftçi arkadaşımızın birini korkutmuş. Üzerine yürümüş. Acil müdahale. Hemen yetiştik.
Oğlum köpek başka domuz kaldı.
Direkt köpeğin önünden gelen bu Mehmet.
Kaçak ama.
Orada attığınızda mesela ilk attığınızda belki daha.
Evet arkadaşlar.
Onu tam hatırlamıyorum.
Bugün 6 tane domuz vuruldu. Biraz sonra domuzların da resimlerini çekeceğiz yollarda. Domuzlar çok vurulunca gördüğünüz gibi sucuk da bol oldu.
Sucuk da çok oldu.
Ya öyle deme be.
Niye be?
Ya domuzlar
Bugün hakikaten avımız güzeldi. Avganlı geçti. Nasipse bir dahaki avlara görüşmek dileğiyle. Erhan Fidan nasıl attığını bir söyle bakalım be.
Bir tek ben mi attım ya?
Video çekilmedi ama senin attıklarında.
<laughs> Erhan Fidan nasıl atması gerekiyorsa öyle atmış da domuz
Domuz zırh giymiş. Onun için ölmedi.
Domuz şöyle
çelik yelekliymiş. Yoksa yani vurulurdu.
Herhalde ha. Hacı Metin sen nasıl attın?
Vurmuş aslında da yani işte.
Senin videolar var.
Çok pis atıyorum abi ben.
<laughs>
İyi attım. Kahveci burada yok ama kahveciyi de göreceğiz.
Ama
Evet videoda Mehmet Kahveci de var, onu da seyredeceğiz.
Abi ben çok iyi attım ama domuz kurşuna isabet etmedi.
Nasipse.
Yapacak bir şey yok yani.
çarpmadı da.
Domuz kurşuna çarpmadı. <laughs> Çarpsaydı ne yapayım abi?
Yani yapılacak başka bir şey yok.
Bizim elimizden o kadar geliyor yani.
Benim barut vallahi nasıl onlara bak kaykılıyor onlara. Allah onlara acayip kaykılıyor.
Bak bak bin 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 bin. Bin bin bin. Ay.
Gitmez lan, gitmez o, gitmez. O gitmez. İki tane geçti, biri kaldı.
Atma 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 atma. Büyük büyük. Yani büyük derken orta bir domuz.
Gidene devam ettirin köpeği olmadı.
Tamam tamam.
Başak geldi mi köpekler oraya?
Barut'la Serkan'ın enik.